Bu ülkeye, bu millete faydalı teknolojileri transfer etmek, faydalı teknolojiler üretmek. Titra Teknoloji'nin temel hedefi savunma teknolojileri, akıllı sistemler, insansız sistemler alanında faaliyet göstermek. Normal şartlarda insanlı olarak uçan bir platformun insansızlaştırılması. Burada bizim odaklandığımız temel teknolojide, temel çözümde aslına bakarsanız bu insansızlaştırabilme yeteneği. 15.000 fitten fazla uçuş irtifasına sahip. Yaklaşık tabii uçuş gerçekleştiği hava koşullarına bağlı olarak 7 ila 8 saat havada kalabilen, 160 kiloya kadar da faydalı yük taşıyabilen bir platform. Terör veya operasyon bölgelerinde mühimmat sevkiyatı, lojistik ve ikmal yapabilme gibi noktalarda da operasyonel askeri anlamda da kullanılabileceğini düşünüyoruz. Gün be gün de üzerindeki yerlilik oranını artıracak şekilde çalışmalarımızı halihazırda devam ettiriyoruz. Ne zaman hazır olur derseniz hani yani seri üretime bizim temelde hedefimiz 2021 yılının sonlarına doğru seri üretime geçmek.